Evet arkadaşlar. Neden böyle ortada doğdum? Çünkü biz zaten bir ev attık ve yatağımı da atmıştım. Yalnız bu elektrikler gittiğinden dolayı kayıt gitti. Buraya kadar geldik yani. Şimdi birazdan evin içindeki lootları da göstereceğim size. Maalesef elektrikler gitti. Kayıt da gitti. Şimdi göstereceğim lootları size görün. Neredeydi bizim ev abi? Yukarıdaydı. Küçük bir ev var da sağlam loot var evde.
Gel gel şu chest'e bak.
Base'de sağlam loot var. Ama işte 824 hurda yani. Siz düşünün. Ama kayıt gitti, çok üzüldüm ya. Güzel şeyler vardı. Neyse başlayalım bakalım nelerle karşılaşacağız. Bu sefer solo değilim. Bu sefer ekiple oynayacağız.
Ya.
Ne aldın abi?
Diğer oto.
Helal. Geliyorum.
Burada silah var, çıkacak herhalde.
Geldin mi eve?
Gelemedim. Arkadaşı burada. Yardım etmem lazım. Öldü, öldü.
Öldü. Öldü öldü. Sen eve git, eve git sen eve git.
Al onu.
Geliyor, diğeri geliyor.
Ben giriyorum eve. Tamam.
Öldüm ben. Beni lootlamaya gelecek. Yarı uzaktan vurabilirsin.
Ben girdim. Ben girdim eve ama canım az.
Şırıngayı öğreneyim. Sen yarı otoyu öğren. Ben seri bir silah öğrenirim. Yarı otoyla 556'yı öğren. Evet, ilk silahımızı ve yarı oto mermileri öğrendiğimize göre artık başlayabiliriz.
Ya abi bu ne ya? Bu ölmüyor kanka ya. Full şarj vuruyorum ya. HS yedi bir de ya. Of ya.
Neyli adam?
Hazmat ya.
Geliyor mu sana?
Yok gelmiyor. Birini vurdu herhalde, koşturuyor. Geliyor.
Ben geldim.
Geliyor. Adam geldi. Bitirdi beni.
Tamam dur.
Ya of ya.
Önümde dur, önümde. Öldü.
Helalsin be. Evi hemen oradaki ev ama. Hemen çıkman lazım oradan.
Seni lootlamıyorum. MP5'i nerede?
Yo yo beni tutlama.
MP5'i yok. MP5.
Bilmiyorum da evi çok yakında onun. Hemen yanındaki ev.
Aldım MP5'i.
Tamam. Dikkat et.
Aa geliyor. Aldım sesini. Geldin mi sen?
Yok gelemedim daha.
Allah'ım şırıngaya basıyorum donuyor. Silaha basıyorum donuyor.
AK mi çıkardı?
Geliyor. Öldü. Thompson.
Öldü.
Abi yine donuyor oyun. Allah'ım şu FPS.
Kaç kaç. Kaç kaç. Geliyorum ben. Bana doğru gelebilir.
Aha yine donuyor.
Bana doğru gelebiliyorsan iyi olur. Ters gidiyor.
Aldım bir tur daha adamı. Geliyor. Dur.
Ben yanındayım.
Adam adam adam.
Bana bir silah ver istiyorsan.
Da öldü.
Arka.
Aa ölüyorum. 30 can. 12 can öldüm. Gel gel gel. Bezin arkasına gel. Kaldır.
40 canım kaldı benim.
Ah.
Ay ay kaçamadım.
<laughs> Ya var ya.
Ya ay AK'ni ya.
Ya çek çek karşıya kaç. Ya var ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ya bizdeki şanssa. Gerçekten var ya bizdeki şanssa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Orada kal sen, orada kal. Thompson'ı ver adama. Git oraya sürüklen, oraya sürüklen, oyalansın.
Ben kalktım.
Şaka gibi ya. Sen nasıl kalkıyorsun?
Alıyorum loot'u, geliyorum.
Silahları al gel. En yakın yatağım ev. Allah'ım. İyi. Buradan ölsek de bir şekilde benim arkadaşım yerden kalktığı için loot'u toparladı. Çok şükür eve getirdik loot'u. Tam şurasıydı, tamam hatırladım.
Oy oğlum ceset kaynıyor lan bura. Oy triple. Sanki oynaman lazım.
Aldım alabildiğim şey.
Ceset kaynıyor burada.
Oynayacağım dur.
Full loot. Ama elar var. Oy öldü silahlı adam. MP5 var herhalde. Adama bir HS attım, görmen lazım.
Hadi bak. Sakin ol loot'la. Ha öldüm.
Ne demek öldü?
Yarı oto.
Direkt.
Naked bu arada ha. Alevli oklu.
Tamam. Tekrar gidiyorum. Nasıl alevli okunuyor.
MP5 de evden MP5 ver. Ver bu ikisini keseyim ben. Geliyorum. Setini niye atmıyorsun ki, gözünü sevdiğim.
Şey var. Hazmatı verecektim gitti.
Adam kaçacak ya o yüzden.
Hazmat var. Şu hazmatı giy.
Ha önümde. Gel abi.
Ver azmatı. Azmatı at arkana. Koş sen oraya.
Al şırınga da.
Oraya koş. Aha sağında.
Adam var.
Sağında sağında.
Lan adam sıkıyor bana.
Öldü.
Ben de öldüm. Bekle, lootlama sen. Lootlama, yakınım. Yatağım var. Geliyorum.
Adam var.
Geliyorum. Tamam sen lootları elleme kanka. Koru.
MP5 yarı oto aldım. Kaçıyorum.
Tamam lootladıysan kaç.
Adam geliyor, sen mi?
Benim.
Hah tamam, al loot'u.
Oğlum arkamda sen vardın. Adam vurdu beni. Germeli var, dikkat et.
Aha biliyorum, gördüm.
Germeli var benim olduğum yerde, dikkat et.
Tamam kaçıyorum.
Tam önümde bak, tam önümde. Germeli çekti sana.
Kaçıyorum ben.
Tam kaç kaç bak. Geliyor, dikkat et.
Aa gördüm arkamda.
Aa beni lootladı bu ya.
Germeli öldü.
Tamam. Burada bir germeli daha var.
Arbaletliydi ama o germeli değil.
Germelisi de vardı ya.
Oy MP5 oğlu. Yarı oto sıkıyor bana. Eve girersen belli olur ama.
Kaç kaç, nereden sıkıyor oğlum? Gir gir.
Yarı oto naked. Düştü.
Ölme, geliyorum. Tamam devam et. Tamam geldim.
Yarı otolu oysa düştü. Düştü o. Git lootla onu.
Nerede?
Tam karşıda.
Oğlum arkamda önce kaya var.
35'te.
Vur şuna, vur şuna.
Lan reload atıyor, dur. Öldü. 35'te abi, dümdüz git. 35'te. Dağın üstünde. Mermim kalmadı. 3 mermi.
Tamam gir gir eve gir.
Abi oyun nasıl dönüyor?
Ben vurduğun ne kadar şeyini aldım.
Gel bana yakın oyna. Arkamda bir tane naked var. Şimdi bu silahı benden önce bulursa. Buldun mu sen adamı?
Adamı buldum da adam sürünmüş. Silah yok. Buraya gidiyordu adam. Ha burada burada. Tamam. Sağ ol.
Bak görmüş hemen senden önce.
Thank you. Thank you.
Evet. Yarı otonun yanına MP5'imizi de aldıktan sonra bu oyun bizim için neredeyse bitmiştir. Ama tabii ki daha çok şeyler katlamak için devam ki bro. Full charge headshot öldü. AK'li bakıyor ama.
Helalsin. Bak Kelly nereden bakıyor?
Roof'tan.
Bekle.
Naked alacak.
Almasın almasın, ben buradayım.
Naked alıyor. Öldü. Ya lootla sen adamı. Lootla adamı. Lootla adamı. Ya naked geldi. Öldü. Lootla lootla, AK bakıyor.
Aldım M39'u.
Full lootladın adamı.
Aldım M39'u aldım.
Aa arka geldi, arka. Sen AK'nin evine kaç. Aa, altına.
Öldüm.
Öldün mü?
İki sıktı öldüm abi, ben anlamıyorum ki ya. Ya bak, bu debile ayar oldum ama ben ha.
Başta onlardan silah almaya çalışıp onları öldürsek de sonradan komşumuz olan arkadaşlar, gördüğünüz üzere Dodleski ve diğer arkadaşları da var. Birbirimizi vurmamak adına aynı takıma girdim, şu anda ben soloydum. Arkadaşın Work 2'sini falan da kullanıyorum. Sağ olsun evine açıyor bize. Evin ya TC'sinden bile yetki alıyorum. O derece dost oluyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Ve evet, Rust hayatımın en şanslı başlangıcını yapmış olabilirim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.